Fizik Çalışalım kanalıma hoş geldiniz gençler. Bu dersimizde 11. sınıflar için hazırlamış olduğum ikinci dönem 1. yazılı sınav çalışmasının ikinci kısmı için dersimize başlıyorum. Dersime başlamadan önce kanalıma destek olmak için lütfen abone olmayı ve dersin sonunda dersi beğenmeyi unutmayalım. Soru 13. Sürtünmesiz yatay düzlemde K, L ve M cisimleri şekilde verilen hız büyüklükleriyle aynı doğrultuda hareket ediyor. L cismi önce M cismi ile çarpışıyor. Tüm çarpışma ihtimalleri bittikten sonra K ve M cisimlerinin son hızlarının büyüklükleri VK ve VM olduğuna göre VK bölü VM oranı nedir? Arkadaşlar size merkezi esnek çarpışma verildiğinde mutlaka iki şeyimizi kontrol ediyoruz. Bunun birincisi cisimlerin kütlelerinin eşit olup olmadığını mutlaka kontrol edin. Kütleleri eşit olduğunda cisimler hızlarını birbirine aktarırlar. Önce L ve M cismi çarpışacağına göre bakın şuradaki kütlelerini kontrol ediyorum. Kütleleri her ikisinin de 2M. O zaman ilk çarpışmalar meydana geldiğinde L cismimiz kendi hızını bakın aynen buraya aktarır bir V olarak. M cismi de kendi hızını L'ye aktarır. O da 3V kadar. Böylelikle ilk çarpışmalarımızı bitirmiş oluruz. Arkadaşlar ikinci olarak da çarpışmalarda yani esnek çarpışmalarda şuna dikkat ediyoruz. Momentumlarımızın büyüklükleri birbirine eşit mi? Şimdi ona bakalım. Arkadaşlar L ve M cismi çarpıştıktan sonra artık L cismimiz sola doğru 3V, M cismimiz sağa doğru 1V hızıyla hareket ediyor. Peki şimdi çarpışma ihtimali kimler arasında var? K ve L. Şimdi kontrol ettiğimizde kütlelerinin eşit olmadığını görebiliyoruz. O zaman neyi kontrol edeceğiz? Momentumları eşit mi? Bakın K'nın momentumuna baktığımızda kütlesi 3M, hızı 2V çarptığımızda 6mv kadar yapar. L'nin momentumuna baktığımızda kütlesi 2m, hızı 3V, o da 6mv kadar. Arkadaşlar dikkat ederseniz momentumlarının büyüklükleri birbirine eşit. O zaman cisimler çarpışmadan sonra kendi hızlarıyla geri döner. Demek ki şunu söyleyebiliriz. K çarpışmadan sonra Sola doğru artık ne kadar bir hıza sahip olacak? 2V'lik hıza. Peki L cismimiz çarpışmadan sonra artık sağa doğru 3V hızı. Bunun da yine ilk hızını, buradaki hızını atıyorum. Geriye ne kaldı? Burada da V cismimiz var. O da zaten V hızıyla yoluna devam ediyor. Şimdi bunların şekillerini bir daha alalım. Arkadaşlar şimdi de L ve M cisimlerinin çarpışma ihtimalleri var. Ama bunların ne olduklarını biliyoruz. Kütlelerinin eşit olduğunu biliyoruz. Peki kütleleri eşit olduğunu ne yapacaklardı? Hızlarını birbirine aktaracaklardı. Örneğin L cismin hızı ne kadar arkadaşlar? 3V kadar. O zaman kendi hızını artık M cismine aktaracak. Ne kadar? Tabii ki 3V'lik bir hız olarak ve böylelikle kendi hızını aktardı. Arkadaşlar M cismi de kendi hızı V'yi L'ye aynı yönde bir V hızıyla aktaracak. Buna da 1V'yi yazabiliriz. Bu da gitti. Böylelikle 3 tane çarpışmamızı ifade etmiş olduk. Dikkat ederseniz bizden K'nın son hızı ile M'nin son hızının oranını istemişti. O zaman bulabiliriz artık. VK bölü VM oranı K'nın hızı 2V kadar, M'nin hızı da 3V kadar. Oranladığımızda oranımız 2 bölü 3 olur. Arkadaşlar burada unutmayın. Merkezi esnek çarpışma yaptığında bakın match, bu ifadede mutlaka iki şeyi ne yapıyorsunuz? Kontrol ediyorsunuz. Soru 14. Şekildeki F1, F2 ve F3 kuvvetlerinin O noktasına göre torklarının büyüklükleri sırasıyla T1, T2 ve T3'tür. Buna göre T1, T2 ve T3 arasındaki büyüklük ilişkisi nasıldır? Arkadaşlar T1, T2, T3 büyüklüklerini, torklarını bulabilmemiz için önce kuvvetlerimizin bileşenleri ayıralım. Bakın başlangıç noktasından buraya birinci kuvvetin yatay bileşenini buluyorum. Daha sonra da F1'in düşey bileşenini de buluyorum. Arkadaşlar bunları bulduktan sonra bizim yapmamız gereken O noktasına göre dönme yönlerini kontrol etmek. Bakın yatay bileşenimiz doğrultusu O noktasından geçtiği için bu arkadaşımızın herhangi bir torku yok. O zaman sadece düşey kuvvetimiz kaldı. Bu durumda T1 torkumuzu, kuvvetimizin büyüklüğü 1, 2 birim. Arkadaşlar kuvvetimiz düşeyde O noktasından yatay geldiğimizde buna dik olur ve uzaklığı 1, 2, 3 birim. 3 ile çarparız ve torkumuzun büyüklüğü 6 olarak buluruz. Arkadaşlar şimdi de F2 kuvvetinin bileşenlerini ayıralım. Başlangıç noktamızdan Yatayda bileşenini gösterdim. Şimdi de düşey eksenindeki bileşenini gösterelim. Böylelikle artık kuvvetlerimizin torklarının yönlerini gösterebiliriz. Bakın kuvvetimiz sağa doğru. O noktası solunda kaldı. O zaman bu tarafa doğru bir dönme hareketi yapacaktır. Kuvvetimiz aşağı yönde. Bakın tork noktamız, O noktamız yine solunda kaldı. Yine hemen O noktasının etrafında çembersel harekete başlayacak. Dikkat ederseniz ikisi de aynı yönde. O zaman iki bileşenin de torklarını toplayacağız. Yatay bileşenimizden başlayalım. Bakın 1, 2, 3 kadar büyüklüğümüz var. Dik uzaklık. Arkadaşlar kuvvet yataysa dikimiz düşeyden geleceğiz. Bakın buradan geldiğimde bir birimlik dik uzaklığımız var. Çarpı 1. Aynı yönde olduğu için topluyoruz. Düşey bileşenimiz de bakın burada 1. Şimdi ne yapacağız? Tork noktasından kuvvetin kendisine ya da doğrultusuna. Arkadaşlar kuvvet düşeyde olduğu için bakın şu düşey eksene O noktasından diki çizdiğimizde burası ona diktir. O zaman kuvvetimiz düşeyde ise dikimiz yatayda ve 3 birim. Arkadaşlar burası 3, burası da 3, demek ki T2'nin de torku yine 6 yapar. Şimdi arkadaşlar gelelim 3. kuvvetin bileşenlerine bakalım. Yine aynı şekilde önce F3'ü kuvvetimizin düşey eksenindeki bileşenini, daha sonra da yatay eksenindeki bileşenini çizelim. Arkadaşlar şimdi dönme yönlerini kontrol edeceğiz. Bakın kuvvetimiz yukarı yönde. Tork noktamız solumuzda kaldı. O zaman hemen torkun etrafında dönecek şekilde hareket edecek. Peki bu yönü pozitif olarak kabul edelim. Saatin dönme yönünün tersi. Arkadaşlar yatay bileşene baktığımız zamansa bu da saatin dönme yönü. Yani birbirine zıt. O zaman bunu da eksi alalım. Şimdi T3'ümüzün torkunu artık bulabiliriz. Önce düşeyle başlayalım, pozitif çünkü 1, 2, 3 kadar kuvvetimizin büyüklüğü var. Arkadaşlar O noktasından bu doğrultuya dik çizdiğinizde bakın burası ve uzunluğu da 1 kadar. Yatay bileşeni eksi olduğu için önce eksiği ve büyüklüğü yine 1 kadar. Arkadaşlar düşey yani dik çizdiğimizde düşeyden orası da 1 birim. Burası 3, burası 1 ve 2 yapar. Bunların büyüklüklerini karşılaştır dediğine göre T3 küçük, 1 ve 2 tork olarak birbirine eşit büyüklüktedir.
Soru 15. Şekildeki düzenekte K ve L cisimleri F1, F2 kuvvetleri ile dengede tutulmaktadır. Buna göre K ve L cisminin ağırlıklarının PK bölü PL oranı nedir? Arkadaşlar bir cisim dengede ise dengenin iki koşulu vardı. Bu birinci koşulumuz cisme etki eden bileşke kuvvetin sıfır olmasıydı. Arkadaşlar bu da iki sonuç ortaya çıkarıyordu. Birinci sonucumuz ifade olarak şuydu. Cisme etki eden yataydaki kuvvetlerin bileşkesi sıfır. Bu da şöyle anlatmamız daha kolay olur. Ya da bir cismi sağa çeken kuvvetler sola çeken kuvvetlere eşit olmalı. Peki ikinci ifademiz ne? Arkadaşlar o da şu. Cisme düşeyde etkileyen kuvvetlerin vektörel toplamı sıfır. Bakın cismi yine alalım. Bu cismimizi yukarı çeken ve aşağı çeken bu kuvvetler de eşittir. İşte bileşke kuvvet sıfır olması demek aynen ifade olarak bunları alacaksınız. Arkadaşlar ikincisi de toplam torkumuzun sıfır olmasıydı. Bir nokta ya da bir eksene göre alınan toplam tork sıfır. O zaman sistem dengededir dediği her ifadede kesinlikle bu iki maddeyi düşünmek zorundasınız. Şimdi bakın burada iki tane cismimiz var. Birisi K, birisi de L cismi. İpteki gerilme kuvveti her noktada eşit olduğu için bu L cismini şu noktaya getirebiliriz bir PL olarak. Bunu da aşağı çeken kuvvetimiz PK olarak gösterebiliriz. Arkadaşlar burada birim kare içerisinde kuvvet vermişse bakın öncelikle şunu yapmak durumundasınız. Kuvvetlerinizin bileşenlere ayırın. Bakın F2'nin düşey yukarı yöndeki bileşeni bu kuvvettir. Şimdi yatay bileşenine bakalım. Bakın ucu burada olduğuna göre bunun yatay bileşeni de burası. Bakın şimdi ifade olarak bunu gösterdik. Şimdi aynı olayda F1 kuvvetinin de nelerini gösterelim? Yine bileşenlerini gösterelim. Arkadaşlar F1'imizin düşey bileşeni burada. Bakın yukarı doğru bir birim. F1'imizin yatay bileşeni ise o da burada. O da yatayda 2 birim. Arkadaşlar şimdi bakın bundan sonra işimiz çok daha kolay. Ne yapman gerektiğini bilirsen soru gerçekten hem size kolay çözüm verir hem de sizi moral olarak daha üst noktaya çıkarır. Şimdi şunları yapacağız. Bakın burada gösterdiğim yani sağa çeken, sola çeken, yukarı çeken, aşağı çeken kuvvetleri eşitleyeceğiz. Önce Noktamızı sağa çeken ve sola çekenlere bakalım. Bakın sağa çeken PL kuvvetimiz var. PL eşittir. Sola çeken kuvvetlerin toplamına eşit olacak. Arkadaşlar dikkat edin. 2 tane kırmızı bileşen, 3 tane de yeşil var. O zaman ifade olarak eşittir. 2 artı 3 o da eşittir 5. Kim arkadaşlar bu? PL. Şimdi de K'nınkini bulalım. Bakın PK eşittir. Arkadaşlar bu da aşağı çeken yukarı çeken. Bakın kırmızı bileşenimiz 2 artı yeşil bileşenimiz de 1 kadar. Kaç yaptı? 3. Arkadaşlar bunları oranladığımızda PK bölü PL oranı istendiğine göre biz de öyle yapalım. Burası 3, burası 5. Demek ki oranımız 3 bölü 5 olacakmış. Soru 16. Sürtünmelerin ihmal edildiği ortamda K ve L cisimleri şekildeki gibi dengededir. K ve L cisimlerinin ağırlıkları PK ve PL, ip gerilme kuvvetinin büyüklüğü T'dir. Buna göre PK, PL ve T'nin büyüklükleri arasındaki ilişki nasıldır? Arkadaşlar aslında bu bir Lami sorusu ama ben bu soruları en kolay çözüm olarak ne olarak çözeceğim? Üçgen metoduyla. Bu ipteki gerilme kuvvetimiz bakın burada K cisminin ağırlığı kadarsa bunu yukarı çeken kuvvet de PK'dır. Buradaki ipteki gerilme kuvvetimiz de yine PK'dır. İpimizi aşağı çeken kuvvetimiz PL'dir. Arkadaşlar T ip gerilme kuvvetimiz de yukarı yöndedir. Bakın buradaki açımız 90 derece. Şimdi yapmam gereken en basit ifade şu. T ip gerilme kuvvetini doğrultusunu uzatıyorum. Arkadaşlar bu aslında PK ve PL'nin bileşkesinin de doğrultusudur. Ve buradaki açımı taşıyorum. Bu açı 53 derece ise burası da 53. 90 olacağına göre o zaman bu açımız da 37 derecedir. Arkadaşlar burada ben size çok kolay bir şey göstermek istiyorum. İki tane kuvvet almak istiyorum. Bakın buradaki kuvvetimiz F1 kuvvetimiz olsun. Bu kuvvetimiz de F2 kuvvetimiz olsun. Arkadaşlar ben bunları paralel kenar yöntemine göre bileşkesini bulmak istiyorum. Bakın şekildeki gibi çizdim ve şimdi kesim noktasına birleştiriyorum. Bu benim neyimdir arkadaşlar? Bileşke kuvvetimdir. Peki açılara baktığımda bu açı alfa, bu açı da teta. Bunlar size soru çözümünde çok büyük bir kolaylık sağlayacaktır. Arkadaşlar F1 ve F2 kuvvetleri arasındaki ilişkiye baktığımızda F2 F1'den daha küçük. O zaman yazalım. F2 F1'den daha küçük.
Peki açılar arasındaki ilişkiye baktığımızda ise F2'nin yanındaki açımız daha büyük. Yani alfa büyük teta. Arkadaşlar o zaman şunu söyleyebilir miyiz? Bileşke kuvvet büyük kuvvete daha yakındır. Yani onunla küçük açı yapıyordur. Bakın aslında buradaki olay da aynı. Şimdi şu çizdiğimiz doğrultu K ve L'nin bileşkesi ise PL ile daha küçük açı yapıyor. O zaman PL PK'dan daha büyük demektir. Direkt yazabilirsiniz. Bu da bileşkesi ve 90 derece olduğuna göre T de onlardan daha büyük. Direkt bu cevabı yazabilirsiniz. Peki diğer cevabı nasıl yapacağız? Arkadaşlar orada üçgen metodunda hemen karşımıza bir üçgen çiziyoruz. Ve bu üçgenimizi 37, 53 ve 90 derecelik üçgen olarak alıyoruz. Bu üçgen 37 karşısı 3K'dır. 53'ün karşısı 4K'dır. Burası da 5K. Bunları buraya güzel yazmamız gerekiyor ki şöyle bakın 37'nin karşısı küçüktür ama yanı başı 53'ün karşısı olduğu için büyük kenardır. O zaman 37'nin burası komşu kenarı olduğuna göre buraya 4K diyorsun. O 53'ün komşu kenarına 3K, 90'ın karşısına da 5K söylüyorsun. Arkadaşlar artık bunların büyüklükleri arasındaki ilişkiyi söyleyebiliriz. Demek ki T kuvvetimiz en büyük. Daha sonra PL en küçük kuvvetimiz de PK olarak söylemiş oluruz. Burada iki farklı çözüm yolunu anlatmış oldum size. Soru 17. Aynı düzlemdeki M1, M2 ve M3 kütleli noktasal cisimler şekildeki konumlara konulduğunda kütle merkezleri O noktası oluyor. Buna göre M1, M2 ve M3 arasındaki büyüklük ilişkisi nasıldır? Arkadaşlar ben soru çözümlerinde size en kolay olabilecek ya da ilk defa görebileceğiniz soru çözümleri göstermek istiyorum. Bunun için de bu sorularda bana en kolay gelen çözümü yapacağım. Bunun çözümünü şöyle anlatacağım size. Ben eksen çiziyorum ama bu eksen nereden geçecek? Bir kütle merkezinden iki, herhangi bir M1, M2, M3 cisminin birisinden geçecek. Arkadaşlar burada en kolay M2'den geçen bir eksen çiziyorum. Bakın şimdi. M2 ile O'yu birleştiriyorum şöyle ve bunu uzatıyorum bir eksen olarak. Arkadaşlar bu ekseni çizdikten sonra bakın şunu yapacağım. Bu çizdiğim eksene göre tork alacağım. Eksene göre tork al. Arkadaşlar düzlemimiz 45 derece. Dikkat edin. Aynen bu ifadeyi yine korumaya dikkat ediyoruz. Köşeden köşeye gittiği için M1'den sen de köşeden köşeye gidersen bu noktaya geldiğinde burası diktir. M1 ne kadar uzaklıkta? 2 kök 2 kadar. O zaman yazıyorsun. Bakın 2 kök 2 çarpı M1 eşit olmalı. Şimdi düzlemimizin diğer tarafında olan kütlenin torkuna eşliyoruz.
M3'ten de arkadaşlar bu eksene yine dik çiziyorum. Bakın burası da köşeden köşeye gitti ve böylelikle dikimizi çizmiş olduk. Arkadaşlar bu da 1,5 köşegen, yani 3 bölü 2 kök 2 kadar uzaklıkta ve kütlesi M3. Arkadaşlar ikisinde de kök 2'ler var. Bunlar gitsin. M3'ü buraya bölüm, 2'yi de buraya bölüm olarak geçirelim. Bakın o zaman M1 bölü M3 oranı burada 3, 2 de buraya gelirse 3 bölü 4 olur. Bu değerleri hemen yazıyoruz o zaman. M1'imizi 3 olarak alırsak M3'ümüzü de 4 olarak alacakmışız. Arkadaşlar şimdi artık serbestsiniz. Neden? Yatay eksen çizebilirsin, düşey eksen çizebilirsin. Çünkü iki tanesini biliyorsun, bilinmeyen bir tane var. Arkadaşlar hemen ben yatay bileşeni çiziyorum. Ama bu çizdiğim, hep hatırlatıyorum, kütle merkezinden geçecek. Arkadaşlar çizdik. Şimdi şunu yapacaksın. Bu eksenin üstündeki torklar altındaki torklara eşit olacak. Yapalım arkadaşlar, bu 3 kadar. Bakın buradaki yatay eksenimize 2 kadar uzaklıkta. O zaman 3 çarpı 2 artı. M2 de bakın yine eksenin üstünde ve buraya dik olarak o da 2 kadar uzaklıkta. O zaman 2M2 eşittir. Eksenin altında sadece 4 var. 4 çarpı. Arkadaşlar 4 de yine eksenimize 2 kadar uzaklıkta. Böylelikle burası 6, burası 2 M2 ve 8. Arkadaşlar buradan M2'yi çekersem 8'den 6 çıkarttım. 2, 2'ye böldüm 1. Demek ki M2 kütlemizin de ifadesi 1'miş. Böylelikle artık bunları sıralayabilirim. M2 kütlemiz en küçükmüş. Daha sonra M1 en büyük kuvvetimiz de M3'müş. Arkadaşlar bunu neden yaptım? Bakın şunu yapamazdım. Eğer siz şu iki kütleyi birleştirmiş olsaydınız, daha sonra da şöyle bir noktada olacak. Bununla da bunu birleştirmek yine zordu. Şu iki kütleyi nerede birleştirmeliyim ki kütle merkezi o olsun? Bakın bu soru farklı. Yani siz diğer sorularda yapabilirsiniz ama bu soruda o kütleleri şu noktada olacak deyip de o noktasına göre kütle merkezini bulamazsınız. Onun için yeni bir çözüm öğrenmiş oldunuz. Soru 18. Ağırlığı P olan O merkezli 2 R yarıçaplı düzgün ve türdeş dairesel levhadan şekildeki gibi üçgensel parça çıkartılıyor. Buna göre yeni şeklin ağırlık merkezi kaç R yer değiştirir? Arkadaşlar çözüme geçelim. Bakın burada çözümde şunu yapalım. Önce her bir parçanın nesini gösterelim? Kütle merkezini. Bakın parça çıkmadan önce bizim dairesel levhanın ağırlık merkezi burasıdır. Ve bunu kuvvet olarak aşağı yönde gösterelim. Arkadaşlar bu ağırlığı P kadarmış. Gösterdim. Peki Şimdi içerisinden bir üçgensel parça çıkmış. Diyelim ki onun ağırlık merkezi de şöyle bir nokta olsun. Arkadaşlar bu çıktığı için hafifler ve kuvvet vektörünü yukarı yönde gösteririz. Bunu da gösterdik. Şimdi de merkezlerini birleştirelim. Arkadaşlar burada şunu görmemiz gerekiyor. Üçgen levhanın çıkan parçanın ağırlığı ne kadar? P dediğimiz ne kadar? Şimdi dairenin verilmediğinde alanı ağırlık olarak alınır. O zaman dairenin alanı pi r karedir. Demek ki bizim o zaman P ağırlığımız P'yi 3 olarak alırsak 3 çarpı yarıçapı 2R kadar. Demek ki 2R'nin karesi, 2'nin karesi 4, 3 ile çarparsak 12 R kare olarak bulmuş oluruz. Demek ki bu ağırlığımızı 12 kadar alıyorum. Şimdi üçgenin alanını bulalım. Buna da P2 olarak alalım. Arkadaşlar bakın şurası 2R, burası 2R, burası 2R. O zaman yükseklik 2R, kenar uzunluğu 4R kadar. Demek ki 2R yüksekliğimiz, kenar uzunluğumuz 4R bölü 2. Şunlar giderse burası da 4R kare kalır. Demek ki burasını da artık 4 olarak alabiliriz. Şimdi ne dikkat edecektik gençler? Dengeleyici kuvveti bulacaktık. Bakın aşağıya 12, yukarı 4. Dengeleyici kuvvet kesinlikle kuvvetlerimizin uygulama noktalarının dışında ve büyük kuvvet tarafında olacaktı. Bakın şöyle bir noktayı alıyorum. 12, 4 kaç eksik? 8. O zaman dengeleyici kuvvetimi yukarı yönde 8 olarak gösteriyorum. Ve O noktasına olan uzaklığına da x deyip O noktasına göre tork alıyorum. O noktasına göre tork alalım. Arkadaşlar böylelikle biz O noktasını aldığımız için 12'nin artık bir dönme torku olmaz. Bu da ne demektir? 4'ün torku 8'in torkuna eşit olacak. Peki bu uzaklığı bulacağız. Arkadaşlar üçgenin ağırlık merkezi tabandan 1, tavandan 2 birim uzaklıkta. Biz buraya bir A dersek o zaman şu uzaklığa 2A diyebiliriz. Toplam uzaklığımız A cinsinden 3A kadar ve bu uzaklık yarıçap cinsinden 2R kadar. Her iki tarafı 3'e böldüğümüzde 2R bölü 3 olur. Artık O noktasından uzaklığını 2R bölü 3 olarak biliyoruz. Arkadaşlar o zaman kuvvetimiz 4. A dediğimiz uzaklığımız 2R bölü 3 eşit olmalı. X uzaklığındaki kuvvetimiz 8.
4, 2, 8 bunlar gider. Arkadaşlar buradan artık x'i çekersem o da R bölü 3 olarak bulunmuş olur. Demek ki kütle merkezimiz R bölü 3 kadar yer değiştirecekmiş. Soru 19. Makara ağırlığının ve sürtünmelerin önemsiz olduğu şekildeki düzenek 8P ve 3P ağırlıklarıyla dengededir. Buna göre iplerde oluşan gerilme kuvvetlerinin büyüklükleri T1, T2, T3 arasındaki ilişki nedir? Arkadaşlar ilk önce dikkatli olacağınız ve kontrol etmeniz gereken yer makara ağırlıklarının olup olmadığı. Makara ağırlıkları yoksa soru daha kolay demektir. Ve aşağıdan başlayalım. Bakın bunu aşağı çeken kuvvetimiz burada 8P kadar. Yukarı çeken de T2. Sistem dengede olduğuna göre o zaman ilk yapacağımız bunları ne yapabiliriz artık? Eşitleyebiliriz arkadaşlar. Eşitleyelim. Yukarı çekenimiz aşağı çekenimize eşit olduğu için artık T2'miz 8P'ye eşit. Arkadaşlar devam edelim. Bu T2 kuvvetimiz artık 8P kadarsa bunu direkt buraya 8P olarak alabilirim. Bu kuvvetimiz yukarı çeken T1 ise aynı ipteki gerilme kuvvetimiz de yine T1'e eşittir. Böylelikle yukarı çeken bu makarayı yukarı çeken bu ipteki gerilme kuvvetlerinin toplamı kime eşit olmalı? 8P'ye eşitleyelim. 2 tane T1'imiz 8P'ye eşit olacaksa T1 eşittir. 2'ye bölersem 4P yapar. Böylelikle T1'imizi de bulmuş olduk. Arkadaşlar şimdi T3'ümüzü bulacağız. Bakın onu da yine şöyle yapalım. 3P kadar kendi ağırlığı var. 2. Bir de burada aynı zamanda T1 gerilme kuvvetimiz var ve yukarı çeken de T3. Bakın bunu çok basit olarak şuraya alırsam daha rahat algılayabilirsiniz. Yukarı çeken kuvvetimiz burada bir tane T3'ümüz var. Yazdım. Peki aşağı yönde kendi ağırlığı var. Ağırlığı ne kadardı gençler? Tabii ki 3P kadardı. Onu yazıyorum. Arkadaşlar bir de ona etki eden ip gerilme kuvvetimiz vardı. Ve o ip gerilme kuvvetimiz de burada T1 kadar. Şimdi artık eşitliği yapabilirsiniz. Yukarı çeken kuvvetleri aşağı çeken kuvvetleri eşitleyebilirsiniz. T1'inizi de zaten kaç olarak bulmuştunuz? 4P. O zaman T3 dediğimiz kuvvetimiz 3P artı 4P'den T3 eşittir 7P olarak bulmuş oluruz. Bu kuvvetleri karşılaştırmamız istenmiş. Karşılaştırabiliriz artık. En küçük kuvvetimizin T1 olduğunu görebiliyoruz. Daha sonra T3 kuvvetimiz ve en büyük kuvvetimiz de T2 ip gerilme kuvveti olarak alabiliriz. Soru 20.
Şekildeki çıkrık ağırlığı 20 Newton olan eşit bölmeli türdeş çubuğun ucuna uygulanan F kuvvetiyle K cismiyle dengelenmiştir. Sürtünmeler önemsiz olduğuna göre K cisminin ağırlığı kaç Newton'dur? Çubuğumuz türdeş olduğu için ağırlık merkezi orta noktasıdır. Bakın çubuğumuz 3 bölmeli. Ortası 1,5. O zaman aşağıya bunu kuvvet olarak gösterelim. Arkadaşlar bunun ağırlığını da soru içerisinde 20 Newton demiş. O zaman burasını 20 Newton olarak alıyorum ve burası da dik. Arkadaşlar aynı merkezde oldukları için tork yönlerini öncelikle kontrol edelim. Bakın O noktasına göre K'nın torku bu yöndedir. 20 Newton tork noktası solunda kaldığı için, bakın bizim de solumuzda olduğu için bu da bu yönde döndürür. Diğeri de zaten belli bu yönde. O zaman K'nın torku bu ikisinin torkuna ne olmalı? Eşit olmalı. Arkadaşlar merkeze göre alıyorum. Dikkat edin. Buradaki çubuk eşit bölmeli ve yarı çap kadar, bu bölmelerde yine bir R'ye eşit olur. Peki PK çarpı O'ya göre tork aldım. Buradaki TDM noktası yarıçapa diktir ve R kadar uzaklığı var, eşittir. 20 Newton ağırlığımız 1,5 kadar uzaklıkta, unutma. 20 çarpı 3 bölü 2 artı. Arkadaşlar burada kuvvet 60, tork noktasına 3R kadar, açısı 53 çarpı sin 53. Şimdi hepsinde R'ler var. Bunlar burada da vardı, gitsinler. Burada tek başına PK kaldı. 22'ye böldük 10, 3 ile çarptık 30. 60'ı 3 ile çarptım 180. Sin 53 de 8 bölü 10 demek.